330 akademisyen, 2585 milli eğitim personeli, orkestra şefi, hatta opera sanatçısı. Son kanun hükmünde kararname ile 4464 kişi görevden alındı.
Yani yönetimin yetkisinde olan bir şey.
Liste bir hayli kabarık, dikkat çekici isimler var. Marmara Üniversitesi'nde görevli anayasa profesörü İbrahim Kaboğlu, öğrencilerinin efsane dediği 82 yaşındaki profesör Öget Öktem Tanör onlardan ikisi.
Sözün özü, dün itibariyle Türkiye'de üniversite yok edildi.
İhraç edilen akademisyenlerden 115'inin barış için imza kampanyasına katılanlardan olması dikkatlerden kaçmadı. Dil Tarih Coğrafya Fakültesi tiyatro bölümünde sadece 4 hoca kaldı.
Türkiye'nin pek çok değerli akademisyeni kıyıma uğradı.
Bir başka akademisyen Cihangir İslam da listede. Başörtülü ilk milletvekili Merve Kavakçı'nın eşi İslam. AK Partili Ravza Kavakçı'nın eniştesi, eski Aile Bakanı AK Partili Ayşenur İslam'ın da kayınbiraderi.
Bir kükürt 16 geldi.
En çok ihraç Milli Eğitim Bakanlığı'ndan oldu. 2585 kişi, İçişlerinden 49, Emniyet Genel Müdürlüğü'nden 417, Jandarmadan 893 kişi görevinden çıkarıldı. Sanatçılar da var listede. İzmir'de 9 Eylül Senfoni Orkestrası konserlerini yöneten Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'nun sanat danışmanı İbrahim Yazıcı, hatta opera sanatçısı Filiz Özsoy da ihraç edildi. FETÖ üyeliği gerekçesiyle meslekten atılan emniyet mensubu 242 kişinin rütbesi ve emeklilik hakları da alındı. O isimler arasında Firari Önder Aytaç ve Emre Uslu da var.
Hukuk fakültesine giden bir öğrenciydim.